Evet arkadaşlar, neredeyiz? El akustik montajındayız şu an dükkanda, değil mi? Dur bakayım.
Tamamdır.
Dur dur sen dur sen dur.
Ya bırak be, bırak.
Dur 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 dur. Dur sen, dur sen.
Ya bırak. Ya bıraksana.
Düşersin.
Ya dur.
Dur dur.
Ana.
Burada bu kadar bir buçuk erkek varken.
Kaç erkek?
1,5.
O ne demek ya?
Ya şey işte.
Ya Yiğit, ha tamam tamam.
Yiğit'le ben.
El akustikler çok sevdiğim Cengiz Kurtoğlu'na gidiyormuş.
Yavaş yavaş.
Çok seviyorum ben onu. Bildiğiniz gibi değil.
Tamam.
Çıktı.
Evet, el akustikler çıkacak az sonra. Saplar çıkacak, granitler çıkacak.
Başka?
Evet, dördüncüsü hangisiydi?
Mikser soğutlanıyor depoda.
Hangisiydi? Bak ben seçtiğinizi çektim bu tarafa.
Şu muydu?
Orada ne halt yediniz bilmiyorum.
O tamam.
Bu muydu?
Şunu kurcalamıyoruz. Şunu kurcalamıyoruz. Ayağa kaldırdım onu.
Bu muydu?
Hayır, o bası yanık olan o. Kaldırdım kaldırdım. Ona takılma sen.
Ya dördüncüsü hangisiydi işte?
Odur büyük ihtimal. Ver coşkuyu, ver coşkuyu. Hey yavrum be, savunda bak. Bu niye vuruyor bir dakika? Niye vuruyor?
Neyi vuruyor?
Baslar vuruyor yahu.
Yani
Yapma kurban olayım, bu ne? Vuruyor abicim.
nasıl oluyor?
Vuruyor abicim bas.
Buydu ama değil mi? Yok.
Neden vuruyor ama?
O da değil.
Monitör olarak diyeceğim ama. Onu bırak, onu ben kaldırdım.
Bu muydu o?
Evet evet evet.
Bu da zaten değil.
O da değil.
Tamam, buydu o zaman.
Onun kapağını söküp üstüne geçirdik ya.
O tel direkt bas gitmiş. Ama bu daha ileri şenlik maalesef.
Belki silince düzelir. Ben bir sileyim onu.
Hayır hayır hayır, onu sen ya bas alacak kullanacak, o da mümkün değil öyle bir şey. Monitör olarak kullansan olur abi bunu. Monitörü kullanacaksın, çıkaracaksın bunu ya. Ya kemana ya klarnete ya bağlamaya birine vereceksin. Kemanla bağlamaya kitle bunu gitsin. Nasıl bas yok, şey yok, zırt yok, pırt yok. İstersen perküsyona ver.
Abi sen niye şu hoparlörleri şunun içine yerleştirir misin?
<laughs>
Vidalar mısın? Vidalar orada. O kadar elinden geliyor herhalde.
Aa gördüm.
Gelir mi? Yapabilir mi?
Ne?
Becerebilir mi?
Becerebilir miyim? Becermişim.
Yarın bulamazsın hiçbirini.
Aa!
Güzel şöyle. Heh.
Doğru diyor, bana diyor arkadaşlar.
Bu da sonuncu.
Bunları çalıştırıyorum, para da vermiyorum. Mevzuya bakın ya.
Bu ne? Ha, farklı modeller bak.
Zaten neydi o şey yap?
Sesinden belli.
Okey de tamam.
Yakayım he.
Nerede çıkıyormuş abi Cengiz Kurtoğlu? Ritimde mi?
Ben yükleyelim hatta arabaya.
He?
Evet. Hayır, ritimde değil.
Ritimde mi çıkıyor?
Başka bir yerde. Ritimin 500 metre ötesinde bir yer.
Aynı böyle düz ayak herhalde.
Dört tane daha kaç tane yapacağız?
Oraya hep düz ayak çünkü o mekanların hepsi.
Evet.
Dört tane.
4 8, şimdi 4 tane de bunlardan. 1, 2, 3. Şimdi gidip Sinan'ın oradan biz alıp geleceğiz. Şuradan Ok Meydanı'ndan 4 tanesini.
Ben Sinan'ın oraya gideceğim.
Ya of!
Şunlar. Allah ben
Başak'la mı gideyim, kızla mı gideyim?
elektrik aldığım bir adam değil o.
Lan keyiz nasıl kaldıracağız?
O hiç olmaz. Onu göndermem onu canım oraya.
Yiğit.
Yiğit kalk kez getir.
Şuraya bak ya adam, sen niye geldin o zaman?
Hayır orada şimdi.
Oraya gitmem, buraya gitmem, tripler.
Nerede?
Abi bura bitsin.
Nerede?
Bura bitsin aracı.
Yok be, şaka yapıyorum.